yirmi Temmuz'u gönlümle kutlayamadım.
Onlar istemediği müddetçe hiçbir şey olmaz.
Ben bundan sonra ne düşüncem olacak ya?
O kadar eksiğimiz var ki bu kutlamaların yerine oraya bu paraları harcayabiliriz.
Türkiye zaten serbesttir. Avrupa Birliği'nde değildir. Bir şey yapamaz.
Bir sene bu baştakiler çalmayacak, çırpmayacak. Herkese malını geri verecekler. O zaman bu memleket düzelir.
Arkadaşın demin konuştuğu şeylerden çok üzgünüm.
Yani o dönemin zor şartlarında e, Kıbrıs Türk halkının çekmiş olduğu zulüm, işkencelerini Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte adaya çıkıp adaya barışı getirmesinden beraber son bulması ve seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasından beraber sona erdi.
Beş sene mücahitlik yaptım. Üç ay esir düştüm, geldim ama hiçbir zaman yirmi Temmuz'u gönlümle kutlayamadım. Benim gibi çoğu var.
Bu ekonomik krizde bu kadar para harcayıp savurganlık bana göre normal değildir.
Başka yerden, başka ülkeden gelip de anlatanlar var. Biz yaşadığımız halde kimse sormadı bize. Ve memleket bu hale geldi. Yani Kıbrıs'ın pek çektiği veya geçmişte neler geldi başına hep unutuldu. Şimdi rant, rant varsa yirmi Temmuz'u kutlayanlar da çoğaldı. O rantçılar şimdi onlar kutlar. Sahte milliyetçiler. Gerçek bu.
Bu kadar para harcayacağına ne bileyim bir okul yapılır, ne bileyim bir özürlü insanlara bir barınak sağlanır. O kadar eksiğimiz var ki bu kutlamaların yerine oraya bu paraları harcayabiliriz. Yollar dökülür, sokaklar dökülür, elektrik yok, su yok, telefon yok da hangi devletten bahsederik? Hangi devletten bahsederik?
O bir bekleyişiydi, geldi yaptı işini, gitti işine.
Hatırlatma bu sene çok canlı olacak. Uçaklar gelir, bilmem ne gelir, yani iyidir. Yani Rumlara karşı gösteri. Yani aramayın bir şey yaparız da biz buradayız.
Bu kadar insan öldü, bu kadar onlar kaybetti, biz kaybetmedik mi? Biz daha fazla insan kaybettik, daha fazla mal kaybettik. Burada şimdi kendi başımıza yaşıyoruz, serbestlik, istediğimizi yapıyoruz. Ama tekrar dönüleceklerse bu defa ben toprak kanap şey kaçarım.
İyi bir kutlama olacak zaten. Her sene beklerik bunu yaparlar.
Bazı milliyetçi siyasiler kanla aldık. Toprakları kanla aldık. E kanla aldın ama Yahudilere sattın toprağı. Gelen giden yabancılara sattın toprağı. Türkiye'den gelen emirlerle idare edilir burası. Hala kimliğiyle girip çıkan beleş bir ülke. Otorite yok. Devlet otoritesi yok.
Evet geldik kutlarık, ben ilk önce derim, madem ana derler, beni tanısın derim. Türkiye bizi tanıyamaz. İmkanı yok, tanıma olanağı yok.
İki ayrı devlet derler, eşit egemen devlet nereden bahsederler ya? Ha bırak yesinler, içsinler, kutlasınlar, uçakları görürük, gider gelir. Ama dirayette halk da yoktur, kusura bakmayın. Halk da maalesef sokağa dökülmedikten sonra bu ülkede istediğin kadar kutla, hiçbir şey olmaz.
Yani o kadar çelişkili olaylar oldu ki neye kutlayayım ki yirmi Temmuz?
Yaşadığımız süreci geride bırakıp artık bu devleti yaşatmak için ve ileriye taşımak için, ülkenin tanınırlığı için, e, gelişebilmesi için artık bu saatten sonra e, Kıbrıs Türk'ünün mücadele etmesi gerekir.
Pek yakında görmüyorum. Pek yakında görmüyorum. Ancak federasyon olursa ve bunu da Türkiye kabul etmiyor. Allah göstermesin o günü şu tekrar Rum ulan Türk ile oturacak bir masada. Öyle bir şey olmaması lazım. bin dokuz yüz yetmiş dörtten ne oldu? Hiçbir şey. Hiç yaklaştırılmadı. Onun için olacak diye bir şey yoktur. İnşallah Türkiye bunu çözer bir gün. Ama federasyon olursa ona razıyım ve memnun olurum.
Böyle kalamaz. Bizim istediğimiz gibi de olamaz. Ne kadar katsak sonunda bir çare bulunacak. Böyle bırakmazlar büyük ülkeler. Kıbrıs böyle bakmazlar. Devamlı ateş üzerinde iki tarafta. E federaldır. Federal, federal zaten iki bölgelidir. Federal iki bölgeli, kendi tarafından sorumlu. Ama bunlar onu da istemez. Şimdi çıkardı bir şey. Ayrı iki devlet. Ama neyi halledeceksin? Cebini yoksa ülkeyi?
Türkiye nereye garantördür? Türkiye tüm Kıbrıs'a garantördür. Ne zaman ki iki eşit ayrı devlet olur, Türkiye'nin Kıbrıs üzerindeki garantörlük anlaşması sona erer. Tanıyamaz yani, tanıyamaz, kendi menfaatleri açısından tanıyamaz. Yani Türkiye'nin içine gelmez. Niye bu kadar zaman tanımadı?
Ben bundan sonra ne düşüncem olacak ya? Çocuklarımı evlendirdim, şey ettim, bahane. Ben yani ben bu evdeyim.
Şimdi bu büyük devletler, gelişmiş devletler e, başta olduğu müddetçe, onlar istemediği müddetçe hiçbir şey olmaz.
Avrupa Birliği, yabancı devletler mesela bunlar derse Rum'a ki sen otur uğraşta bunlar da ne derse olacak. Anlaşacaksınız. O zaman anlaşma olur. Yoksa Rumlar bir şey kabul etmez. Türkiye zaten serbesttir. Avrupa Birliği'nde değildir. Bir şey yapamaz.
Bu memleket nasıl düzelir bilir misiniz?
Ha.
Bir sene bu baştakiler çalmayacak, çırpmayacak. Herkese malını geri verecekler. Rum da Türk de malını alacak. O zaman bu memleket düzelir. Yapma ya. Ne, ne, neden olmaz? Dövdük aldık değil. Kan döktük aldık. Ama Yahudi'ye ee, şeye Rus'a parayı verdi mi hemen veririk. Yok ya, ben bunları çekmem ya, ben bunları dinlemem ya. Bu memleket bu kavalar yüzünden geldi.